Bir dakika ya, sen sabit tutsan şunu.
<laughs> Oğlum.
Merhaba Yörük T V izleyicileri. Tüm Yörük hemşehrilerime sevgi selamlar.
Davar kırkıyoruz.
Bugün keçi kırkıyoruz arkadaşlar. Keçi nasıl kırkılır? Tam işin erbabı Kerim Yörükoğlu'ndan öğreniyoruz.
Kimya bakalım.
Zamanında çok davar kırkmış. Bakın nasıl yanışlıyor.
Evet. Tamam. Bacağı bitti arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Dur.
Şimdi arkadaşlar ben sorayım, siz cevaplayın. Keçi niye kırkılır? Niye kırkıyorsunuz bunu?
Kerim ce cevapla Kerim bana
Abi şimdi yaz geliyor. Yaz geldiği için sıcakta geçinin uzun kılı iyi olmaz. Geçinin etlenmesi için, gelişmesi için şey olması lazım.
Yakar.
Yani kılının kırkılması lazım arkadaşlar.
Hem sıcakta yanmaması için hem de etlenmesi için mi?
Aynen, gelişmesi için nasıl ki dönder abi. Şimdi cevizi kırptığın zaman abi şimdi bütün yedikleri kıla gidiyor.
Hadi bakayım.
Kıl uzun olduğu zaman.
Kılı uzatır değil.
Kıl uzadığı zaman bütün yedikleri kıla gidiyor ama kılı kırptığın zaman şey olur.
E, ete mi gidiyor?
Yedikleri, yedikleri ete gidiyor.
Şimdi yakından çekiyorum arkadaşlar. Nasıl kırkıyor bakacağız bakın. Elindeki ne?
El, el, elimdeki sındı sındı eski
İsmi ne onun?
Kırk, kırk, kırklık değil.
Be, kırklık o, kırklık.
kırklı.
Sındı değil o.
<laughs> Kırklık değil.
Ulan bu işi biliyorsun ama isimlerini unutmuşsun Kerim öğretmen olunca.
Eski eskiler buna sındı der.
Sındı ee, makasın değişik bir ismi.
Bez keser.
Bu da bir nevi makas arkadaşlar.
Kırklık makasın büyüğü.
Kırklık. Bunun ismi kırklık.
Keçi kırkmaya yarar.
Keçi koyun kırkarlar arkadaşlar bunlar. Şimdi artık modernleştiği için.
Eskiden okul çocuklarının kafasını da bununla kırkarlardı.
Evet evet buna da buna da kırkıyorlar.
<laughs>
Çocukların kafalarını bazen. <laughs>
Çökelek derisi de bununla kırkılıyor.
Evet. Bakın bu keçi de bakıyor, e, stiline bakıyor. Beğenirse o da aynı kırktıracak.
<laughs> Aynen.
Arkadan
Sırada bekliyordu.
Burada Amerikan tıraşı, Rus tıraşı, her türlü subay tıraşı hepsini yapıyoruz.
bakın arkadaşlar bu gök keçi de, yani kahverengi keçi de bakıyor.
Ya enişte şunu sabit tut.
Kerata. Tam işin erbabı Kerim Bey.
Erbabı, uz, uzman.
Burada eniştemiz var.
İyi, iyi yakaladım ki <laughs> kaynımı ya.
Vallahi var ya. Ziyaretlerine geldik. Yakalandı Kerim. Kerim dedi ki bu benim eskiden yaptığım iş dedi.
Aynen. Aynen. Biraz şeyli oluyor ama idare edin arkadaşlar.
Bak nasıl kırkıyor arkadaşlar. Şimdi şeyle kırkıyorlar ya. Elektrikli makine var ya.
Şimdi işte burada elektrikli makinemiz olmadığı için biz yine ilkel yöntemlerle
Hmm, düz oluyorum lan ama.
Es, eski yöntemle de.
<laughs> oğlum geçen sırtımı yiyecek. Eski usul şeyle kırkıyoruz.
Nasıl, nasıl Kerim benim kurbanım?
Maşallah kurbanlıklar iyi.
İyi, güzel. Kurban alacaklara şimdiden duyuruluyor.
Bakın.
Onu da söyle.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Şimdiden de
Siz ne zaman kırkılacaksınız?
Kurban düzgün tut.
Ne diyorsunuz bu e, keçi kırkımı işinden?
Lan! Sırtımı.
Var mı bir yorum? Allah Allah. Bakın burada da güzel bir keçimiz var.
Lan durmuyor geçi var.
Keçilerimiz maşallah var, rengarenk.
Ben eskiden çok kırkarım.
gel. Burada çekecek bir şey var, gel. <laughs>
Tavuk mu var?
Ne var orada?
Allah, burada ne var arkadaşlar, bakın bakın. Allah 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 Allah.
Kurban.
Burada ne var? Tanı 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 tanı.
Yok kemçil oldu yani işte.
Tanı tanı şunun güzeline bakın. Şunun güzeline bakın.
Bir hafta sonra düzelir.
Maşallah maşallah, şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Bir hafta sonra düzelir diyor.
Olsun, arpaya çıkardım ya.
Şu güzelliğe bakın.
Arpaya çıkardım ya arpaya.
Allah Allah, ne kadar güzel bu, ne kadar güzel bu.
Arpaya düzelttim ya kırkım ya.
Bu erkek mi ha?
Yani kırkamadı ki. Erkek.
Bunlar kurbanlık mı olacak?
Kerataya bak maşallah maşallah.
Oğlum kurbanlığı niye kırkarız boşuna?
Oğlum düzenli düzenli kıl yakar çamursun bunları.
Burada da var. Oo, burası biraz karanlık arkadaşlar. İçeride kurbanlıklar var.
Burada ne yapacağım oğlum?
Bakın keçiler kırkılıyor. Tüyler yerde. Eskiden bu tüylerden ee, şey ip yapılır değil mi Kerim?
Kıl yapılır.
Evet evet. Bunu e, kıl kıl makinesi var.
Eğirtme işte.
Onu da çekerdik.
Hani ki kıl atacağı derler ya.
Evet, yay var. O, atacak var. Onunla atarız. Sonra çul dokuyorlar. E, neydi?
İşte çul dokurken ip yapıyorlar bunlar değil mi?
Evet.
Abicim yayla atılır, ondan sonra kıl darağına çekilir kıl. Ondan sonra
Burma yapılır.
Size sıra ne zaman gelecek hanımefendi? Ne düşünüyorsunuz?
beyefendi de <laughs>
He?
Eğretme çevriliyor. Eğretme işte ipe dönüştürülüyor.
Bu dişi mi erkek mi?
erkek.
Erkek mi? Ha? Pardon, kusura bakmayın. Siz ne düşünüyorsunuz? Hanımı, senin hanımı şey yapıyorlar, kırkıyorlar. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Sıra, sıra bekliyorum diye.
Kerataya maşallah maşallah. Bu şey honamlığa benziyor aynı burnu.
<laughs> Yok bu şey Şamili.
Ne cinsi?
Şamili diyorlar ya.
Şamili mi? Allah Allah. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. İyice alışmışlar keratalar.
Boranı var.
Buranın mı?
Hmm. Bin lira aldı onu.
Oh, bu yana abi ne güzel bakmış buna. He?
Bin lira aldı onu oğlakını. Erkekini.
Allah kerata kerata. Bakın arkadaşlar Kerim Bey şu anda tamam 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 sen de göstereceğim tamam.
Keçiyi cıvlattım bakın.
Tamam ben de çek diyor.
Yani arkadaşlar keçi şu tiftik var ya abi.
Ben de çek diyor. Hı.
Yaz gelince bu tiftikleri atmaya başlar. Bu zaman işte kılının kırkılması gerekiyor. Sıcakta bu tiftik filan kıl yaramıyor keçiye.
Sıkar malı sıkar.
Hmm.
Keçinin etlenmesi için kılının kırkılması lazım.
Ben de çek diyor arkadaşlar bakın. Beyefendi ben de çekin diyor. Çekiyoruz çekiyoruz oluş.
Tamam.
Oluşumu çekiyoruz.
Başka kaldı mı buralarda? Bak bakayım enişte.
Oluşumu çekiyoruz. Oluşumu çekiyoruz. Oluşum güzel oluşum benim.
Tamam yani herhalde bacak duruyor da.
Güzel oluşum benim.
Nerede be?
Senden tarafta gidiyor.
En güzeli burada. Şu küçük.
Yani seni
Ha şurayı ben yapmadım.
Şu küçük hanımefendi güzel.
seni iyi yakaladım abla.
Şu küçük hanımefendi. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz?
<laughs> Ulan adamlar şimdi yoklar giderler giderler.
Kerataya bak maşallah maşallah.
Resim çekmek için geldim. <laughs>
Maşallah maşallah. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Bildiğini tanıyor musun tanımışsan?
Gel gel gel.
Para var mı?
Ya anam da var orada.
He?
Gel.
Anam da var be. Ya hafta sonu ya, yasak olmasa iki gün boşluk ama.
Veli bunlar satılacak ha. Alan olursa göndür yanıma hemen.
Tamam.
Hepsi, hepsi satılacak.
İnşallah.
Toplam.
Abi saç kimin demezlermiş ki. Kim kırptı derler. Şuraları iyice düzeltelim dur.
Boğaz altında düzgün bakalım getir.
Biraz burada kalmıştır. Ya sen sabit tutamıyorsun ki keçini.
Ya mal kıpırdar oğlum mal bu.
Ulan burada hazine var baksana.
Yok ya.
Aha burada hazine var. Ulan siz var ya az değilsiniz ha.
Ya hazinesi be. Osmanlı hazinesi.